Selamünaleyküm arkadaşlar. beş Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi günü. Köy meydanındayız. Fakat şu an köy meydanı boş. Ee, insanların çoğu genellikle tarlalardalar. Şöyle kahvenin önüne bir uğrayalım. Daha sonra karşıya doğru yürüyeceğim inşallah. Evet. Kahvemizin önünde burada gördüğünüz gibi çam ağaçları burayı set gibi oluşturmuş. İç kısımda ise oturacaklar var. Ee, çok güzel bir şekil. Böyle. Sonra geldiğimizde böyle tarihi şeyler, e, geçmişte kullanılan malzemeler var. Evet, burada üzüm sıkma şeyi, eskiden taşınıla, elle taşınılabilen üzüm sıkmak için kullanılan tahta, ismi bir an gitti aklımdan. Çiçek üstüne cam bırakılmış. Dere yatağı ve böyle diğer mahalleye doğru görüyoruz. Evet, burada tarihi dut ağaçları var. Şöyle önce buradan başlayalım. Tabii kaç yüz yıllık olduğunu bilemiyoruz. Çünkü çok kalın bir ağaç. Şöyle. Çok büyük bir dut ağacı. Tabii tarihini e, yaş itibariyle bilemiyoruz. İki tane de burada var. Fakat bu dut ağaçlarını ben kendim bildiğimden beri yaklaşık yani otuz otuz iki yıldır aynı şekil. otuz otuz iki yılda bu şekil ise tarihi bayağı bir fazladır. Evet, köyde şu an pek fazla kalabalık yok. Gençler dükkan önünde oturmuş. Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Evet, yaklaşık nereden bakılsa bu kırk yıllık bir e, tuvalet umumi. E, geçmişte birçok yerde evlerde yokken tuvalet bizim köyün meydanında vardı ve buradan gelip geçenler bu e, lavaboyu kullanıyorlardı. Evet, burası gasilhane. Şöyle köy meydanını bir de bu açıdan bakalım. Evet, tavuklar. Cici cici cici. Cici cici cici. Evet, Ramazan ineğini bağlamıştı, götürüyor. Selamünaleyküm. Ramazan nasılsın? Sağ olasın. Ne var ne yok? Aynı mı? Görüşürüz. Köyümüzde say sayılı şekilde hayvan var. Pek fazla yok köyümüzde şu an. Asiye abla da ineği getiriyor galiba. Tamam, anladım abla, çekmiyorum seni. Heh, hayırlı akşamlar abla. Henüz köy yoluna başlanmadı. Ee, bilgiye göre şu an gösterdiğim direklerin e, yenisini dikeceklermiş. Bilgi amaçlı söylüyorum. Evet, Yunus da bisikletle geçti. Bu direkler buradan kalkacağı için, yola denk geldiği için e, yeni direk çekildikten sonra, dikildikten sonra pardon, e, bu kablolar ona geçtikten sonra yola başlanacak diye duyduk. Yani e, şu an bilgi olarak bunu da belirteyim. Çünkü köyün yolu ve bizden köyden ilerisi yapılmış durumda asfalt. E, bir yalnızca e, Efes'in Boğaz'dan Mullagil'in Piyer'e kadar olan kısım yapılmadı. Şu an e, bu şekilde bekliyor halen. Yunus'cum nasılsın? İyi misin? Evet, bu da bizim köyün küçük YouTuber'ı Yunus Aslanoğlu.
Valla bıraktırdılar YouTuber'lığı.
Neden?
<laughs> Babam bıraktı.
Evet, Yunus'u çok kızdırmışlar. YouTuber'lığı bırakmış arkadaş. Ee, Videoları izleyip beğenmiyorlar değil mi? Abone olmuyorlar.
Olmuyor.
Evet, benim videolarıma da öyle Yunus'cum.
Hayır.
Evet.
İkimiz de aynı şeyi yaşıyoruz desene.
Evet. Benim bir videoyu seksen üç bin kişi izlemiş.
Tek farkımız senin paket olması. Kesinlikle bir kişi.
Evet ama evet ama e, abone sayım üç yüz elli yedi idi.
Yemin ederim. yüz elli yedi.
Evet.
Ben böyle devam edersen yapacağım abi bu işi.
Bu işi <laughs> ya bu işi yapma amacım kesinlikle para kazanmak değil.
Bu işi.
Gurbette olan, e, evet, Ömer çok hızlı geçti. Gurbette olan, köye gelemeyen veya köye kısa bir süreliğine gelip daha çok yılın e, günlerinde e, köy dışında olan insanların bu videoyu izleyerek hasret gidermesi için. Burada kesinlikle bir kazanç şeyim yok yani.
İstemeden kazanabilirsin ha.
E, o da tabii kısmet. E, zamanla olabilir.
Demek abi yavaş yavaş Enes Batur'u da yakalayacağım herhalde.
O kim tanımıyorum.
Hadi canım.
Evet. YouTuber'ları fazla tanımam. <clears throat>
Evet abi, ne yapıyor?
Sağ ol Ömerciğim.
Mehmet abi şuradan geç.
Sen nasılsın paşam? İyi misin?
İyi.
Allah iyilik versin.
Mehmet abi şuradan geçerek bir şov yapayım mı?
Yap bakalım şovunu.
Ben de arkamdayım.
Gel, geri gel ve geri sakın.
Tamam. Evet. Tehlikeli hareketler yapmayalım lütfen. Evet. Ömer az kaldı kaza yapıyor. Çakılda yapılmaz o. Toprakta yapılır. Çakılda kayarsınız. Bugün hava esmiyor arkadaşlar. Ama e, bir önceki günlere göre çok fazla sıcak da değildi bugün. Zaten şu an güneş battı batacak.
Mehmet abi, burada hep bizim izlerimiz var.
Evet. Bura Merso'nun sırt kaşıma yeri. Toprağı dağıtmayın, tamam mı?
Neyse.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.